Herkese merhaba arkadaşlar. Benim işte ya neyse. Ben geldim. Bugün İbisPaintX uygulamasını nasıl shop yapıldığını ve saç boyama işleminin nasıl yapıldığını göstereceğim. Çünkü yani yorumlarda yazmıştınız. O yüzden çekeyim dedim böyle bir video. Umarım anlatabilirim. Neyse işte başlayalım. İbisPaintX uygulamamızın adı. Girdim bu şekilde. Şuradan artıya basıyorum. Sol mu oluyor bir dakika. Ha, sol alt köşede bir artı var. Oraya tıkladım. Resmi yerleştir diyorum. Bu şekilde bir resim seçelim mesela. Merve'yi seçelim. İlk saç boyama işleminin nasıl yapıldığını göstereceğim. Çizgi çizimini çıkarma diye böyle bir şey geliyor. Fotoğraf seçtiğinizde buna kesinlikle iptal deyin. Ok deyince yani olmuyor. Ben yapamıyorum öyle. İptal demeniz gerek yani ona. Şimdi tamam, saçını boyayacağım. Buradan katman seçeceğiz. Şuradan bu tuşa tıkladım. Evet, katman ekleyeceğiz. Bakın buradan katman ekle artı tuşuna basınca zaten katman ekleniyor. Katman kesinlikle eklemeyi unutmayın, yoksa yani yaptığınız onca emek, onca uğraş çöp olur. Şimdi saçını boyayacağım. Hangi renk yapalım mesela? Pembe mi olsun? Mavi mi olsun? Yeşil mi olsun? Şöyle bir renk olsun işte. Böyle bir renk seçtim. Su yeşili mi neyse artık. İşte buradan fırçamın boyutunu istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Şu kısımdan fırçamı seçtim. Bu şekilde istediğiniz fırçayı kullanabilirsiniz. Ben genelde hep şu sert olan fırçayı kullanıyorum. Şimdi şu şekilde boyutunu da ayarladım. Fazla özenmeyeceğim. Hatta fazla değil, hiç özenmeyeceğim. Yani uzun olmasın video. Şimdi benim 2 saatte bir saç boyadığım için biraz uyuşuğumdur. Şöyle işte hızlıca boyamaya çalışıyorum. Ve evet. Şu şekilde mavi mi, yeşil mi, su yeşili mi artık ne zıkımsa bilmiyorum. Şu şekilde boyadım. Sesim biraz kötü biliyorum. Erkek gibi sesim var. Farkındayım. Dalga geçmeyin. Zaten geçerseniz de üzülmüyorum da neyse. Şu şekilde boyadım. Şimdi buradan yine katmanlara girdim. Ardından şu normale tıkladım ve buradan alta indim. Renk tonu demem gerek. Renk tonu dedim. Ve işte bu şekilde boyanmış oldu. Sadece saç değil, ruj, göz, dudak, ne bileyim yani istediğiniz her şeyi şu şekilde yani boyayabilirsiniz. Yani boyuyorum şu an. Gözünde mavi yapalım. Video 3 dakika olmuş. Ne ara 3 dakika oldu lan. Neyse.
Şöyle biraz kötü boyadık ama idare eder işte. Gözü mesela boyayayım. Gözü de böyle boyadı. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde boyadım. Yani saç boyama bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi shop nasıl yapılıyor? Onu göstereyim. Buradan galerime dön diyorum. Şu 3 noktaya basınca burada 3 nokta var. Fotoğraf kaydet deyince zaten kaydediyor galerinize. Şimdi ben shop nasıl yapılıyor onu bir göstereyim. Şunu boş verin. Bunu sileyim ben en iyisi. Bu zaten olmadı. Evet, bunu da siliyorum. Buradan da böyle silebiliyorsunuz. Neyse işte artı tuşuna bastım. Yine resmi yerleştir. Fotoğrafımı seçiyorum. Shop yapacağım fotoğrafı seçmem gerek. Mesela hangi fotoğrafı shoplayalım? Kürşat'ı bükelim. Kürşat'ın hangi fotoğrafını? Hangisini bükelim? Ay konuşamıyorum da. Bak şu fotoğraf mesela bükelim. Kürşat gene büküleceksin. Kusura bakma. Yine iptal dedim. İptale basmanız gerek. Bunu unutmayın. Şimdi yine katman ekliyorum. Katman eklemeniz gerek. Ardından buradan resmi içe aktar. Yani şu kamera şeyine tıkladım. Cellat'ın bir fotoğrafını seçeyim. Cellat, cellat, cellat. Hani cellat'ın fotoğrafı yok mu? Ha, varmış. İşte bu kadar. Ya ne bu kadar ya, ne diyorum ben. Neyse. Resmimi yerleştirdim. Tike bastım. İptal diyorum yine burada. Şuradan silgimi seçtim. Şu kısımdan. İşte istediğim yerlerini siliyorum. Mesela şu an kafa bölgesine çıkartacağım. Kafasını sadece alacağım. Böyle. Şu şekilde. Bu şekilde siliyorum. Gördüğünüz gibi. Böyle siliyorum. Evet, silmeye devam ediyorum. Hiç özenmedim şu an. Sileceğim zaten geri bunu. İşte şu şekilde kafasını çıkartmaya çalıştım. Kafaya bak. İşte çıkarttık neyse. İşte, ay ne kadar beceriksizim. Şöyle bir şey oldu. Neyse ya, şu an ona uğraşamayacağım 2 saat. Yine katmanlar bölümüne giriyoruz. Şu boş katmanı bir sileyim. Yine cellatın olduğu katmana geldim. Ardından buradan katmanı taşı yerine girdim. Perspektif formu denilen şeye girdim, tıkladım. İşte bu şekilde ayarlayabiliyoruz. İşte mesela yerleştirmeye çalışayım. Aha, mesela yerleştirdik sayın. Öyle. Boş verin. Olmadı pek bilmiyorum. Hiç olmadı gerçi de neyse. İşte bu şekilde shop yapıyorsunuz. Başka neyi gösterebilirim? Şu an aklıma gelmedi. Mesela şunları biraz göstereyim. Buradan leke deyince leke, şu fotoğrafı seçeyim ha. Her şeyi böyle birbirine katıyor.
Bu. Şimdi sildim. Şurada geri alma tuşu var. Bulanıklaştırma da işte bulanıklaştırıyor. Benim gerizekalı telefonumu biraz sonra algılıyor. Anca algılıyor. O benim telefonumun gerizekalılığından. Evet, 2 saatte anca bulanıklaştırdı. Şimdi bunu da geri alayım. Şuradan da özel. Bu özel de şöyle bir şey. Sürükle, küçült, genişlet, düzelt, geri döndür filan. Mesela Cemre'nin burnunu büyütelim mi? Küçültelim mi? Büyütelim. Büyütelim. Şu şekilde ayarladım. Bakın bu şekilde Cemre'nin burnunu büyüttüm. Büyüttüm. Şimdi küçültme şeyine basıyorum. Dudağını da küçültelim mesela. Şu şekilde. Bakın küçülttüm. Gözünü de küçültmek istiyorsanız işte şöyle. Artık istediğiniz gibi. Ay tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oldu lan? Geri döndüre basıp şey geri eski haline döndürmem gerek. Evet. Bu şekilde her şeyi eski haline geri döndürebiliyorsunuz. Böyle sürükleyi de göstereyim. Sürükle de işte sürüklüyor yani. Bildiğim sürükle ne yapar? Sürükler. Aa, böyle. Tamam. Şimdi bu şekilde bu da. Bunun özeli de gösterdim. Boya kovası işte boya. Boya kovası ne olabilir? Boya kovasını zaten ben genelde çok kullanmam. Hiç kullanmam. Kullanayım. İşte bu şekilde boyuyor. Hiç sevmiyorum ben. Kullanmıyorum. Yazı, metin ekliyorsunuz buradan istediğiniz bir yere. Metin, yazı yazabiliyorsunuz üstüne. Çerçeve bölücü ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Çünkü kullanmıyorum. Damlalık işte buradan rengini seçiyorsunuz. Renk seçimi. Tuvalde işte kırp, sağa döndür, sola döndür falan filan var. Şuradan katmanlara girdim yine. Şurada bir tuvali yatay olarak çevir var. Oraya tıklayınca da böyle ters dönüyor. Bu şekilde. Depolama alanım çok az olduğu için. Allah belanı, reklam çıktı. Bir dakika.